Antika meraklısı genç bir adam kışın ortasında ülkenin ücra köşelerini dolaşıyordu. Amacı değerli parçaları ucuza alıp kâr etmekti. Bir gün şiddetli bir kar fırtınasına yakalandı. Arabasını terk etmek zorunda kaldı ve neredeyse donmak üzereyken yaşlı bir adam tarafından kurtarıldı. Yaşlı adam genci kulübesine götürürken, "Günlerdir hastaydım. Bugün ilk kez odun kesmek için çıktım. Meğer seni bulmak içinmiş," dedi. Kulübeye vardıklarında antikacının gözleri fal taşı gibi açıldı. Odadaki kuzine etrafında duran birkaç sandalye hayatında gördüğü en güzel antikalardı. Vücudu bir anda ısındı, yüzü heyecandan kızardı. Yaşlı adam misafirini yatırmak için hazırlık yaparken, "Bugün soba yakamadım evladım ama bu yorganlar seni ısıtır," dedi ve kendi odasına çekildi. Antikacı yorgunluğuna rağmen uyuyamadı. Sabah sandalyeleri nasıl alacağını düşünüyordu. Belki yaşlı adama yeni koltuklar alabilir, eskileri çaktırmadan götürebilirdi. Ya da direkt kaçabilirdi bile. Sabah uyandığında şok oldu. Sandalyeler ortada yoktu. Telaşla sordu, "Akşamki sandalyeleri göremiyorum." Yaşlı adam sandalyelerin değerini bildiğini belli eden bir bakışla sobaya bir parça daha attı ve gülümsedi. "Bu sandalyeler kıymetli evladım ama dünya malı, biz hiç misafirimizi üşütür müyüz?" BilgiBaharı der ki, dünyalık hırsların peşinde koşarken gerçek dostluğu ve iyiliği unutmamak gerek. Çünkü bazen sahip olduklarımızı paylaşmak en büyük zenginliktir. Beğendiyseniz paylaşımlarımızın devamı için abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederiz.